Herkese merhaba. Sesli Fikirler Podcast'e hoş geldiniz. Çoğunluk olarak hep yakındığımız bir şey var, trafik. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların en çok muzdarip olduğu konu hep bu oldu. Ulaşım konusunda hep bir sorun yaşıyoruz. Ne kadar yol yapılırsa yapılsın, o yollar mutlaka dolmanın, tırnak içinde söylüyorum, bir yolunu buluyor. Bazıları diyor ki çare raylı sistemlerin çoğaltılmasında ki bu çıkarımda haklı olduklarını düşünüyorum. Ancak tek çare bu değil. Yaşanan sorunlara farklı çözümler üretebiliriz diyenler de var. Ve bu yeni çözüm 15 dakikalık şehirler. Nedir bu 15 dakikalık şehirler? Gelin birlikte inceleyelim şimdi. Öncelikle bunun bir şehir planlama projesi olduğunu belirtmekte fayda var. Her projede olduğu gibi 15 dakikalık şehir projesi de bir amaca hizmet etmek için doğmuş. Bakıyoruz, bizim yaşadığımız sorun neydi? İlk önce trafik dedik. Sonra ne olabilir sizce? Mesela gitmek istediğimiz yerlere olan uzaklığımız. Sabah işe gitmeden önce çocuğunuz varsa onu kreşe bırakmak için kat ettiğiniz yol mesafesi. Ardından kendiniz için tekrar yola koyulmak ve gün sonunda yine aynı şekilde çocuğunuzu almak olabilir. Ve tüm bunları yaparken yolda geçirdiğiniz süre, trafikte geçirdiğiniz süre. Üstüne ise yaşadığınız yorgunluk, mental olarak trafikte karşılaştığınız insanların tutum ve davranışları derken işe başlamadan çok daha önce belli bir oranda zaten zihinsel bir telaş ve bitkinlik sizi ele geçirmiş oluyor. Öyle değil mi? İşte tüm bunlara ve daha fazlasına çözüm olarak ortaya koyulan bir proje 15 dakikalık şehir. Şehirlerde yaşamaya devam eden her bir bireyin temel kentsel ihtiyaçlarının yalnızca 15 dakikalık yürüme veya bisiklet kullanımıyla giderilebilmesi gerektiğini öne süren bir giriş yapılıyor. Ve bu projenin merkezi noktası ise istediğimiz temel şeylere erişim tabanlı bir yerleşim tasarımıyla kentsel dönüşümler yapılması. Ana hatlarını ise şu 4 kelimeyle çizebiliriz. Her şeyi kapsayacak, iddialı, ölçülebilir ve etkin şekilde hayata geçirilebilir. Şimdi sizlere daha çok detay vererek konuyu genişletmeye çalışacağım. Yola çıkılan ilk konu erişim. Peki neye mi? Fırsatlara, şehirde yaşamının getirdiği güzelliklere, çeşitliliğe ve çevremizde yaşayan diğer insanlara erişimden bahsediyoruz. Ki tüm bu saydıklarımda zaten insanların şehirlere taşınma sebepleri olarak sıralandırılabilir. Şehrin içerisinde ise herhangi bir yere gitmek için bisiklet ve yürüme yolları kullanılır projeye göre. Ve bu şehir tipine Paris'teki Pantheon Sorbonne Üniversitesi'nden Carlos Moreno 15 dakikalık şehir adını veriyor. Oldukça cezbedici ve basit görünüyor, değil mi? Aslında basit olan birçok şey fonksiyonel anlamda kolaylık sağladığı için daha çok kullanılıyor ve akılda da kalması uzun oluyor.
İsim seçimi bu yüzden oldukça önemli. Düşünsenize böyle bir şehirde yaşıyorsunuz ve arkadaşınızla bir kafede buluşacaksınız. 5 dakikaya oradayım dediğinizde 5 dakikada orada olursunuz ama şu anda o 5 dakika yerine belki de ancak yarım saat trafikten sonra ulaşıyorsunuz hedef noktanıza. Park sorunu da yok yani anlayacağınız. Pekala, her şeyin yürüme mesafesi kadar yakın olduğunu bildiğiniz şehirler mutlaka vardır. Ancak aradığınız özelliklerden biri buna uymayabilir. Örnek vermek gerekirse nezih bir muhitte oturmak için güzel bir sitede yaşıyorsunuz diyelim ama sanayi bölgesinde çalışıyorsunuz. Evinize bu 1-2 saat kadar uzaklıkta. Ya da çocuğunuzun okulu uzak mesafede kalmış olabilir. Böyle bir yerde ben size örnek vereyim. San Francisco'nun No Vadisi mahallesi böyle bir yermiş. Her şeye yürümekle ulaşabiliyorsunuz. Bu gibi örnek şehirler dünyanın birçok yerinde vardır ancak sayısı az da olsa inşa edilmeye devam edildiğini söyleyebiliriz. Ancak bu gibi şehir tiplerinin artık yeni normale dahil olmasını arzu eden bir kesim bulunuyor. İstisna, nadir olma özelliklerinden arındırmak isteniyor. Çünkü işe gitmek kadar doğal bir ihtiyacın günümüzden bu kadar uzun saatler alması adil değil bence de. Bazılarımız şunu düşünebilir belki. O kadar hızlı trenler var artık. Metrobüsler, metrolar. Hayat artık daha kolaylaştı. Evet, toplu taşıma araçları gelişiyor ancak ulaşım imkanları arttıkça şehir de aynı oranda genişliyor. Bunu düşünmek lazım aslında. İstanbul için konuşuyorum. Pendik'te yaşayıp Beylikdüzü'nde çalışıyor olabiliyorsunuz ya da her gün Arnavutköy'den Fatih'e geliyor olabilirsiniz. Ve insanlarla dolu toplu taşıma çilesi de cabası. İşte tüm bunları düşünerek tasarlanan bu şehir tipinin ana hatları şu şekilde belirlenmiş oluyor. Öncelikle yakınlık. Çevremizde bulunanlar yakınımızda olmalı. Ardından çeşitlilik. Bölgedeki çeşitli kaynaklar şehir gereksinimlerinde kullanılmak üzere birleştirilerek şehir içinde kullanılmalı. Ve sonrasında yoğunluk. Şehir kampüsünde her iş türünden çalışabilecek insan sayısının yeterli olması gerekiyor. Burada akılda tutulması gereken önemli noktaysa az sayıda yoğunluk. New York gibi, İstanbul gibi yoğunluktan bahsetmiyoruz yani. Dördüncü olaraksa aynı anda her yerde olma yetisi, becerisi. Bu yerleşkeler o kadar yaygın, sayıca o kadar fazla olmalı ki buralarda yaşamak isteyen herkes istediği zaman yararlanabilsin, faydalanabilsin. Bu projeyi yazanlar 15 dakikalık şehirleri kutup yıldızına benzetiyorlar. Bu benzetme benim çok hoşuma gitti. Çünkü kutup yıldızının yaptığı gibi hem yol göstermek hem ışık tutmak için var olacaklarını iddia ediyorlar bir nevi. Paris, Melbourne, Oregon gibi çok farklı yapılara sahip şehirlerin bile artık buraya doğru yönelim göstermeye başladığını da aktarıyorlar. Bu şekilde amaçlarından biri olan karbon emilimini azaltarak iklim şartlarımızı da iyileştirme hayaline bir adım daha atılıyor. Öyle ki Carlos Moreno'ya 2021 yılında Nobel ödülü bile veriliyor.
Nobel ödülünün verilirken 15 dakikalık şehirlerin faydalarını ise şu şekilde sıralıyorlar. Öncelikle daha iyi sağlık koşullarında daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olmak. Çevresel anlamda daha sürdürülebilir bir şehir imkanı. Daha adil ve her şeyi içeren bir şehir sistemi. Yerel ekonomiye can verme fırsatı olarak bunları sıralamışlar. Tüm bunları anlatırken neredeyse hiç olumsuz yönünden bakmadık. Peki bunu herkes istiyor mu? Ne gibi dezavantajlara sahip olabilir? Gelin bir de bu pencereden bakalım 15 dakikalık şehirlere. Bu projeye herkesin sıcak bakması tabii ki beklenen bir durum değil. Zaten konunun kendisi toplum içerisinde henüz tam anlamıyla kabul görmüş de sayılmaz. Öncelikle toplumun korktuğu, çekindiği ilk şeylerden biri özgürlükleri. İnşa edilmesi planlanan bu küçük çaplı şehirlerin özgürlük alanlarını kısıtlayacağını düşünen geniş bir kitle mevcut. Nasıl kısıtlayabilir sizce? Şimdi düşünecek olursak yaşam alanımız belirlenen bir sınır arasında geçiyor olacak. Markete gitmek istiyorsanız hemen ulaşacaksınız. İşe giderken zamandan tasarruf edeceksiniz belki de. Daha çok uyuyacak, belki buna vakit bularak dinlenmiş bir zihinle gideceksiniz ama artık yalnızca belirli insanlarla karşılaşacaksınız. Bu şekilde düşünüldüğünde size verilen şeylerle yetinerek vaktinizin birçok kısmını belli bir alanda belirli kişilerle geçireceksiniz. Bu da sizi yeni insanlarla tanışmaktan alıkoyacaktır mutlaka. Yeni insanlarla tanışmak size yeni ufuklar, yeni bakış açıları katar her zaman. Yeni yerler görmekse beynimizde yeni bağlantılar, nöronlar kurar ve bu bağlantılar bizi her seferinde yeni bir benliğe doğru bilmediğimiz, henüz farkında olmadığımız maceralara hazırlar. Bir karalama defteri düşünün. Bir sayfasına 4 tane kalın çizgiler çekilmiş ve içerisinde bizler varız. Çizgiler o kadar kalın ki dışarı adım atamayacağımızı düşünürüz. Ve rutin davranışlar halindeki alışkanlıklarımızla beraber artık çok fazla yeni fırsata açık olamayabiliriz. İkinci olaraksa öne sürülen bir diğer olay araba kullanma oranının düşmesi. Bakıldığında bunda çok da kötü bir şey yok diye olabilirsiniz. Arabaya olan zorunlu bağımlılığımız ortadan kalkabilir en nihayetinde. Peki şu anda revaçta olan elektrikli araç şirketlerini yok mu sayacaksınız diyorlar. Hatta bazıları bu durumun onlara karşı alınmış bir hareket olduğunu bile söylüyor. Her iki durumda da bence araba kullanımı evet zorunluluktan doğmamalı. Kişi istiyorsa aracını kullanarak bir yerlere gidebilmeli. Ancak bu durum ulaşımdaki otomotiv sektörüne büyük bir darbe vurabilir. İhtiyaç olmaktan çıkarak yerel insanlara bu anlamda bir kolaylık sağlayabilir. Ancak sektör sekteye de uğrayabilir. Tabii ki tüm bunlar kanun değil, yani bu şekilde olacak diye bir kaidemiz yok. Belki tahminlerin de ötesinde müthiş bir halde alabilir. Duruma bir de toplumun gözünden bakmak gerek. Toplum tam olarak ne istiyor? Çünkü İstanbul'dan o kadar şikayet ediyoruz. Çok fazla kalabalık var, çok yorucu bir şehir. Gideceğim buralardan sakin sakin yaşayacağım diyoruz. Fakat ardından onsuz da yapamadığımızı fark ediyoruz, özlüyoruz. Biraz Stockholm Sendromu gibi bir durum.
Peki nedir bu Stockholm Sendromu derseniz onu da anlatayım hemen. Yıl 1973, yer İsveç'in Stockholm kenti. Kentte bir soygun yapıldı ancak o zamana dek bu soygunu daha öncekilerden farklı kılan bir özelliği olduğu söylenemezdi. Klasik bir banka soygunu girişimi ancak tuhaf olan şey şurada başlıyordu. Tam 6 gün boyunca rehin olarak tutulan bir banka görevlisiyle soyguncu arasında bir bağ oluştu. Soyguncuyu savunuyor ve dahası daha sonra duygusal bir ilişkileri, bir romantik ilişkileri oluyordu. Tıpkı bu olaya benzer şekilde farklı yıllarda gerçekleşen soygun olaylarında yine Stockholm'de rehineler mahkemede soyguncular aleyhine tanıklık yapmak istemeyip savunmalarına yönelik de yardım etmek amacıyla aralarında para topladılar. Bir ara inanılmaz ses getiren İspanyol suç dizisi La Casa de Papel'i izlediyseniz orada da benzer bir olayın işlendiğini görürsünüz. İstemediğimiz, bize iyi gelmeyen şeylere bağlanıyoruz ve sonrasında işler karmaşık bir hal alıyor. İstanbul meselesi de böyle bir şey. Peki size soruyorum. Siz 15 dakikalık şehir projesini destekler miydiniz? Cevaplarınızı Sesli Fikirler Podcast Instagram hesabımda heyecanla bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşçakalın.